Bugün Ayşen Hanım'ın ikinci günü. Otomatik vites eğitimi. Konya yoluna çıkacağız şimdi. Burada gaz vermen lazım. Yokuş var ya. Yokuş bitene kadar gazını kesme. Artır gazı. Köşeye kadar gidelim. Orada duruş yapalım. O asfalta girme. Oraya kadar git köşeye. Şimdi dün sağ çalışırken ne yaptık? Şu tarafa doğru gittik ya. Aynısını yapman lazım. Git köşeye kadar.
Tamam mı?
Biraz daha git. Frenlerini yumuşak yap.
Tamam.
En sağ şerit boş mu maviden sonra?
Değil.
Boş. Giriş yap. En sağ şeridi. Evet, gaz ver yumuşak. Sağdan bak araç çıkıyor, dikkat et. Evet. Boş mu? Boş. Şimdi gazını artır. Burada hızlanacaksın. Yan şeridin hızına ulaştığın zaman sol sinyalini ver şimdi. Boş mu tek şerit?
Değil.
Bak çok arkanda o. Yeni olduğun için henüz mesafeyi, hızı ayarlayamazsın. Anladın? Takip mesafeni bırak. Şeridinin akışıyla devam et. Gazı azalt bak, ilerisi sıkışıyor. İleride iş makinesi var. Görüyor musun sarı?
Evet.
Sol sinyalini ver. Müsaitse giriş yap. Freni bırak. Freni bırak. Gaz vererek gireceksin. Sinyali kapat. Bu şeritten devam. Evet, şeridine uyum sağla bakalım. En az 2 saniye olacak önümüzde. Önlemini hep şeritte alacaksın. Hep hızını ayarlayacaksın. Şimdi hafif yağmur başladı.
Yağmur başladı.
Evet. Şunu bir çift yukarıya aldık sileceği. Bu arada sırada kendisi çalışacak. Çok yoğun bir yağmur değil çünkü şu anda. Yerler ıslanıyorsa ilk yağmurda kayganlaşır bir süre. Onun için sert fren yapmamaya dikkat et. Fazla hızlı gitmemeye dikkat edeceksin. İlk yağmur yağdığı zaman. Boşluğunu bırak burada. Sağda araçlar duruyor ya bak. Senin şeridinde kaçış yapıyor. Görüyor musun?
Evet.
Onlara dikkat etmen gerekiyor buradaki açtı geçişinde. En solun bir sağındaki şeritten gidiyoruz şimdi.
AŞTİ'yi geçtik. İleride Beştepe'nin o tarafa gidiyoruz. Sağ sinyalini ver. Sağ omuzundan dön bak.
Giden var.
Şimdi boş mu? Freni bırak. Bak şerit değiştirirken fren yapılmaz. Anladın? Gazı bırakmayacaksın orada. Hele ki daha sol şeride geçiyorsan gazını artırarak geçiş yapman lazım. Bir daha bak sağ şeride. Omuzundan dön bak. Eminsen, boş olduğuna emin olunca giriş yap oraya.
Giden var.
Evet. Aynen böyle gazı bırakmayacağım. Bir de sert çevirdin direksiyonu, o hata.
Ha.
Solda kal şimdi bak. Bu beyaz çizginin dibinde kal. Köprünün üstünden sağdan devam et. Buradan sola döneceğiz ya. O yüzden önceden sol şeride girdik burada.
Evet. Evet.
Tamam. Sol sinyalini ver. Gazını azalt. Dönüş yapacaksın. Yavaşla artık. Şeridinden çıkmadan bu tip dönüşler 20 kilometreye inmen lazım. Evet. Ayağın frende. Köşeye kadar git bakalım. Sağına dön bak. Boş mu? Boş. Gaz ver, devam et.
Boş.
En soldan. Evet. Gazını artır. Şimdi ana caddeye çıkacağız. Hemen ana caddeye girer girmez hemen sol şeride girmeyeceksin. Tamam.
Tamam. Önce şeridimden devam edeceğim.
Önce düz gideceksin. Kontrollerini yapacaksın. Emin olduğun zaman giriş yapacaksın. Tamam. Minibüs bak önüne giriş yapmaya çalışıyor. Yavaşla frenle. Hiç acele etme. Yavaşla. Şimdi gaz ver, devam et. Anlatabildim mi? Devam et. Sol sinyalini ver şimdi. Emin ol boş olduğuna. Ondan sonra giriş yap. Ama gazını artırman lazım. Artır gazı. Tek şerit. Evet. Başlangıçta böyle şeritlerden kayarak geçiş yapma yeni olduğun için. Birer şerit birer şerit geçiş yap. İyice emin olarak yap bunları. En sağda bak beyaz araç duruyor. Görüyor musun?
Evet.
Işıkları yanıyor. Çıkış yapacak mı yapmayacak mı belli değil. Evet duruyor. Bu şeritten devam et. Araç çıkışı var sağdan. Ona da dikkat et. Önlemini şeridinde alacaksın. Sol şeride kaçmayacaksın. <coughs> Devam et şeride.
Şimdi Açtı'nın buraya geldiğin zaman bir sol şeride giriş yapmak zorundasın. Bu iki şerit tıkanacak ileride. Eskişehir yolu dönüşü var. Gazını artır, giriş yap oraya. Giriş yap oraya, gazını artır.
Gelen var.
Şimdi dediğim zaman gazını artırsaydın rahatlıkla girebilirdin. Anladın mı? Artır bir daha gazını. Artır. Şimdi bir daha bak. Boş mu?
Boş.
Şimdi giriş yap. Şimdi azalt gazını. Yavaşla frenle. Devam et. Önce ne olduğunu anlaman gerekiyor durumu. Ona göre davranman gerekiyor. Ayşe'nin burayı nasıl geçeceğini anladın mı?
Evet.
Şimdi öteki köprüyü geçene kadar bu şeridi bırakma. Sağdan bak, araçlar giriş yapıyor. Gazını azalt. Sert fren yapma. Şeridin boşaldığı, gazını artır, devam et. Kamyonu geçelim. Sağ sinyalini ver. Gazı bırakmadan. Omuzundan bak, boş mu? Giriş yap boşsa. İleri doğru. Bu şekilde. Hemen direksiyonu çevirme. Sinyalini kapat. Bu şeritten devam. İlerideki köprüden dönüş yapacağız Balgat tarafına. Sağ sinyalini ver. Bak önüne çıkış yapıyor, dikkat et. Evet. Şeritten devam et. Sağın boş mu?
Boş.
Yap girişini. Şu beyazın peşinden devam et. Evet, buradan sağa döneceksin. Kimse durmuyorsa sen de durmayacaksın. Tamam. Gazı bırakma. Bu hızla dönüşe başla. Gaz ver. En sağda kalman gerekiyor. En sağda. Çok yavaş gazı azalt. Azalt gazı. Sola bak, boş mu? En sağdan devam et şeritte. Dolu olsaydı şeridin durup yol vermek zorundasın burada. Tamam mı?
Dümdüz devam.
Şeridimde mi?
Şimdi sol sinyalini ver. Freni bırak. Gaz ver, devam et.
Arkaya.
Gaz ver. Gaz ver. Sinyali kapat, gaz ver, devam et. Gaz ver bak, yokuş başlıyor ya. Gazını kesme. Bu şeritten dümdüz devam. Gazı kestiğin için oluyor. Kesmeyeceksin o gazı. Artır gazı. Şeridinden çıkmadan gazı azalt bak, dönüşteyse şimdi. Sürekli aynı hızda gidemezsin. Hep duruma göre davranmak zorundasın. Devam et. Yokuş gördün, ne yapacak?
Gaza basacağım.
Artıracaksın gazını. Tam tepede gazı bırak şimdi. Sağdan araç girişi var mı senin şeridine? Yok. Tekrar ver gazını, git. Bu anlattığım uzun sürüyor ama bunu bir saniye içinde yapman gerekiyor. Sol şeridin dibinde kal. Beyaz çizginin dibinde. Orası sıkışık mı ilerisi? He?
Yeşil yanmış. Devam.
Sıkışık mı ama orası?
Biraz.
O zaman yavaşlaman lazım bak. Devam. Orta şeritten. Böyle sıkışık gördüğün zaman gaz basarak gitme üzerlerine. Yavaşla artık bak. Millet duruyor. Yavaşla. Yumuşak duruş yapacaksın. Onlar sabit durduğu zaman. Evet. Beyaz çizginin dibinden ayrılmıyorsun. Tamam.
Tamam.
Gitsene ileriye, boşluk açıldı.
Yine bu şeritten devam edeceğim. Acele etmeden sağdakilere soldakilere dikkat et. Uyum sağla. Hemen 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 hemen. Bak millet gidiyor. Gaz vermen lazım. O seriliği bir an önce yapmaya çalış. Elinden geldiği kadar uygulamaya çalış. Gazı bırak. Emin olmadan geçiş yapamazsın. Anladın? Gaz ver şimdi. Yine bu şeritten dümdüz devam edelim. Köprünün altından geçiş yapacağız. Evet, biraz sola. Şeritten çıkma. Şimdi yokuş iniyorsun, gaz basıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Ayak frende, dönüştesin üstelik. Tedirgin olmayacağını hızla götürmen lazım. Şimdi gazını ver, yokuş çıkacaksın. Gaz ver. Peşinden git arabanın, gaz ver. Sağ sinyal, gazını ver. Yokuş çıkıyorsun. Omuzdan bak, boş mu?
Boş.
Hemen yumuşak devam et.
Karşı.
Sağa döneceksin. Arabayı durdurma. Boş çünkü. Yolu ortada. Hı hı. Yol böyle boşsa bu tip sokak aralarında ortadan gidebilirsin. Her iki taraftan da eşit uzaklıkta oluyorsun. Eşit kapı boşlukları. Git arabanın üstüne, yol verme. Evet. Dümdüz devam. Şimdi sokak geçişi yapacağız. Gazı azalt. Sağına soluna bak. Boş. Hemen gaz ver, geç. Bu yol bitene kadar devam edeceksin. Oradan Hoşdere'ye giriş yapacağız. Aşırı hızlı gidemeyiz sokak aralarında. Hele ki önümüz yaz. Çoluk çocuk çıkar sokaklara. Onlara çok dikkat etmen gerekiyor. Devam et. Gaz ver. Gaz ver. O geçer. Devam et. Gaz ver.
Gazı azalt. Solda çıkış var, dikkat et. Tekrar devam. Senin evinin oradan, senin iş yerinin orası 5-6 dakika falan sürüyor.
Evet.
Trafik açıksa. Uzak bir yer değil yani.
Değil ama işte açtılar. Yoğun.
İş çıkış saatleri ya da iş gidiş saatlerini gazı bırak. Evet. Dümdüz devam. Sadece o zaman yoğun oluyor gittiğimiz Konya yolundaki o rut. Mantığını anladın değil mi? Orada nasıl kullanılması gerektiğini.
Anladım. Turiste gidiyor. Yavaşlama.
Buradan sola gideceksin arabanın peşinden ama şeridinde kal. Sola girme. Düz git, fren yapmayacaksın. Gaz ver. Gaz ver. Evet. Hoşdere'nin köşeye kadar gidelim. Oradan da sağa sapacaksın.
Buradan değil, değil mi? Buradan mı?
Buradan sapacaksın.
İyi. Korktum.
Frenlerini yumuşak yap. Direksiyonu çevirsene sağ tarafa. Evet, Hoşdere'ye giriş yapıyoruz şimdi.